Herkese merhaba arkadaşlar, ben AloneMeerkat. Bugün Şıpıdık'la birlikte maceralara devam ediyoruz.
Ya bura benim map. Ha.
Bura, bura senin map'in mi?
Ha, ben bu map'i seviyorum.
Yok mu peki?
Kaçamamam değil mi? Ya benim için sevmem önemli değil ki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nemesis!
Ciddi misin?
Nemesis!
G G B P mi diyoruz yani böyle durumlarda? Çok mu güçlü ya?
Yani kullanan güzel kullanıyor diyelim. Merhaba.
Merhaba. Geliyor geliyor <laughs> adam bize çekti ya. Dur bakayım. Dur dur. Ben burada gözükmüyorum.
Tamam ya, gel ya oğlum o kadar. Ama bu şimdi bırak.
Oğlum bak bak bak.
Şimdi bırak ya, bu kadar dibimize girerse
Ya bak kaçırdı.
yemedi.
Nasıl koşuyor bak. Vuramadı. Yedik bir tane. Ya abi adam her yerden çıkıyor ya. Ya.
Oğlum sen katilden kaçıyorsun. Bizimkiler zombilerden yaralanıyor. İnanılmaz ya.
Ya abi geliyor.
Göremedim.
İki kişinin olduğu yer var bir tane, ona doğru geliyor. Aa yok, bizim jeneratöre vurdu. Sen kurtarırsın şu an beni.
Tamam. Neremde ya?
Bu uzakta ya.
Yok yok. Tamam, sana uzak da bana yakın.
Bas, bana bana uzak yani. Aa biri geliyor beni kurtarmaya.
Benim ben.
Kim bu? Sen misin?
Benim ben.
<laughs> Jeneratöre otur ya.
Şey ya, o geriletmesini durduruyorum bir kere dokunarak. Gel hilleyim seni hızlıca.
He.
Hızlıca. Hızlı hillemem var.
Bilmediğimiz şeyler bunlar.
Ya böyle bir kere sol klik yapacaksın, o tekme atıyor ya. O duruyor.
Hı?
Gel. Yapalım.
Adam nerede düştü? Kanka ya burada ben elli kere atlamışım bir tane pencereden.
Hmm.
Pencere <laughs> kapandı, adam beni yakaladı en sonunda.
<laughs> Solumuzda.
Kanka bize geliyor. Bize geliyor. Vay. Kral. Ben oturdum yine jeneratöre.
Sende de mi hala? Seni bırakırsa söyle kanka.
Bende bende.
Bırakırsa söyle. Jeneratördeyim. Çok uzun süre tek başına jeneratör yapmak ya.
Evet.
Ama o zaman da çok bozuk olur işte.
Bir de son artık jungle gym'im var. Bundan sonra yatarım aşağı ben.
Yatmazsın. Bir tane jeneratör bitirdik. Bizimkiler nerede acaba?
Yattım bile.
Yattın mı? Geleceğim ben. Nerede yattın? Bakayım da be.
İyi, üç kişi de jeneratör yapıyor ya. Bir bitse var ya. üç tane jeneratör.
Benimki bitti.
Güzel.
Ha gördüm seni de. Barbeküsü var büyük ihtimal.
Bir sana geliyor.
Evet barbeküsü var.
Sana bitene geliyor. Biten jeneratöre gidiyor. Sana gelmiyor. Gel sol yap. Gel gel.
Bitirdim oğlum.
Tamam gel.
Ha geliyor.
Ama yavaş gel. Koşma artık. Bak kırmızı çizgi bırakıyorsun. Ee, bana dönüyor. Koşma, koşma. Bana döndü. Tam önümde. Sağ yap. Gel şimdi. Gel şimdi. Gel gel gel. Koş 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 koş.
Yukarıda. Yukarıda adamı kovalıyor bizim adamı.
Tamam hille beni o zaman. Gel.
Gel buraya gel. Atla atla atla. Ben, sen bayağı hızlı gidiyordun ha. Oğlum bayağı bitirdik jeneratörü ya. Bir tane de şu an tam karşımızda var. Benim karşımda.
Dur dur dur. Nerede tam karşında? Aa aynen.
Benim tam karşımda var.
Sen onu yap, ben de bir aşı alayım.
Aşı mı olacaksın?
Aynen.
Daha yeni olmadık mı oğlum aşı? <laughs> Abone kaybettiriyorum sana.
<laughs>
<laughs> Bu esprilerimle.
Nerede aşı?
Ne, aşı ne işe yarıyor?
Mavi ya kanka. Şey. Geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya döndü. Döndü. Yap jeneratör. Otur otur otur. At jeneratörü tekrar.
Mar <laughs> Mario Balotelli Adana Demirspor'da. <laughs>
<laughs> Aşı ne işe yarıyor biliyor musun?
Ne işe yarıyor?
Kırbaçla vurduğunda eğer zehirliysen, hani şey daha önce vurduysa sana yaralanıyorsun. Yaralıysan düşüyorsun. Yani bir sağlık aşaması düşürüyor. Ama aşılıysan bir tane vurması lazım. Hani vurdu mu yaralanmıyorsun.
Anladım.
Tamam güzel ya.
Herkes birer kere asılmış. Adam hepimize astı ama bir kere işte.
Güzel güzel.
Oh, burada kapı varmış. Bambaşka bir şehir var.
Sen buna git, ben diğerine gideyim.
Sen adamın yerini söyle bana. Ben bunu böyle doksan dokuza bırakayım.
Adamı
Adam buraya doğru ufak ufak geliyor mu?
diğer kapıya gitti, sende değil şu an. Bizim adamı gördü, diğer adamı gördü veya zombiye vurdu.
Evet. <laughs> Zombiye vurdu, gördüm ben de.
<laughs> Zombiye vurdu.
doksan dokuza bırakıyorum.
Aa, tek atması var.
Tek atması mı var?
Aynen.
E açayım gidelim o zaman ya. Boş ver bizimkileri.
Yok mu şuralarda bir yerde şey?
Kanka tek atıyorsa yani
Tamam, en kötü sen kaçarsın ya.
bizde geri, arkada alan bırakmak yok kardeş.
Geliyor o kapıya.
Beni gördü. Ya hayır ya.
Sen hille kendini.
Kaldırmaya çalışıyorum. Kanka ben kaçamazsam üzülürüm ama bak ha.
<laughs> Dur dur.
doksan dokuza bıraktım o kapıyı bu arada.
Ben diğer adamı kurtarmaya çalışacağım ama.
Şu an toparlanıyor, fullledim ha.
Bende bende bende.
Ben gidiyorum kapıya. Allah'a emanet olun.
Adamı kurtar, bir şey yap lan.
A- Abi adam öldü. Baksana canına.
Bıraktı beni.
Gel gel. Kapıyı açayım ben, gel.
Abi o adam o kapıda ve bana tek atacak ama.
Bizim adam açtı kapıyı, ben açmadım bu arada.
Geldi mi adam?
Geldi. Beni bloklamaya çalışıyor bizimki.
Kaç kaç, hiç arayacağım. Diğerini de kaçırt. Kaçamadım mı cidden?
Kaçtı kaçtı.
Hiç arayacağım.
Ya bizim adam açtı kapıyı ya. Ben bekliyordum.
Dur dur. Dur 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 dur. dur.
doksan dokuz ya.
Hiç hiç hiç. Kapılardan uzak bir yere koy, koyulmuş olsun da o hiç. Peki bulamayıp bağırarak ölmem, durum olmam yok mu?
Sen kaçarsın.
Nerede bu hatch?
Sen Alona Merkatsın.
Ben yalnız mirketim.
Ya o öbür kapı açıktı ya. Kapıdan niye gitmedin? Ya da öbür kapıyı açmayı niye denemedin?
İkinci ya hatch'i bulurum dedim. Şunun içinde olması.
Süre bitti.
Bu hatch nerede abi? Zombiye bak, kafayı yemiş.
<laughs> Kanka senin açık kapıya falan gitmen lazım şu an.
Geliyor. Hayır.
Nerede?
A- Arkamda.
Aa!
<laughs>
Oğlum adam bekleseymiş.
Kolay.
<laughs> Güzel de.
<laughs> Güzeldi. Heyecanlandım sonunda.
<laughs>
<laughs>